Bazen bazı insanlara harbiden çok üzülüyorum. Özellikle de IQ'su düşükse. Bugün yorumlarınızı okuyorum. Ortalama Türk bir vatandaşı trans bireyler ve rage bait contentiyle tanışıyor. Eline mikrofon alan eleştiri kanalı açıyor ya. Selamlar, ben Juadis. Bugün dünya görüşüyle tarihi adını yazdırmaya adayken bir anda kendini pngtuber olarak bulmuş Sibop hakkında konuşacağız. Öncelikle bu Sibop, ismini veremem, dava açarmış kendisi. Neyse, benim Mika Raun'la ilgili yaptığım ve hala arkasında olduğum düşüncelerime şöyle bir yanıt vermiş. Her türlü eleştiriye sonuna kadar açığım ama yorumunuz yargılayıcı ve küçümseyici ise işte o zaman Sibop'un kapağı çıkarılır beyler. Türkler trans bireylerle tanışıyor. Bak yavrum, öncelikle benim sayamayacağım kadar çok fazla LGBT bireyi arkadaşım var. Senin bile bilmediğin yönelimde kişiler tanımışımdır. Bu yüzden videoda da "Aa, Mika transmış, uy bu ne koyayım" demek yerine aslında nasıl olduğunu ve böyle olduğu için insanların bu tarz insanlara ön yargılı olmasını, bu şekilde kadın gibi olmadığını söylemiştim. Hatta bunu yoruma da yazmıştım. Ama eline mikrofonu alan eleştiri videosu çekiyor. Bu kadar eleştiri geldi. Kanalın konsepti değişiyor beyler. Çizim bilen varsa bir tane anime karakteri çizin bana. Bir de bol bol yorum yazın. Yorumlarınızı sesimi kasarak okuyacağım. Birini yargılamadan önce, yaptığım bir eleştiri de değil çünkü. Önce kendine bir bak. Ben ne yapıyorum? Ben kimim? Nasıl biriyim diye bir düşün. Videolarını tekrar izle ve ona göre insanları yargıla. Şimdi ben ve benim gibi eleştiri konsepti yapanları küçümsemişsin ama sana pngtuber yazdığım için de küçük bir kız çocuğu gibi alınmayı da es geçmemişsin. Onu da görmedim sanma. Kendisi de bana uzun uzun, ya oğlum bu videoyla ne alakalı bilmiyorum ama senin dünya görüşün otursun be deyip dalga geçiyorsun, mantıklı bir şekilde konuşmuyorsun gibi şeyler dedi çok bilmiş PNG tuber'ımız. Bir çektiğim videolara bak, bir de gelip bana yazdığın yoruma. Konsept ayrı olsun, bu umurumda bile değil. Benden daha iyi işler yapman lazım ki bana akıl verebilesin. Gidip internetten parayla karakter çizim satın alıp videolarında sana yapılan yorumları okuyup bana gelip de
Dünya görüşünü düzeltmen lazım
dersen açık söyleyeyim bu düşüncem benim de bile olmaz. Olmadı da zaten. Bunun üstüne bir yorum yazdı. Muhtemelen kendisi sonradan ne yazmışım lan ben malı gibi deyip yorumu silmiş. Neymiş? Ben Mika Raun'a feminen dememeliymişim. Ve ne demem lazımmış biliyor musunuz? Bu davranışlar feminen davranış değil, farklı davranışmış ama sözlükte yokmuş. Yavrucuğum, sen sözlükte olmayan bir kelimeyi benden kullanmamı bekleyemezsin değil mi? Ve senin söylediğin gibi madem onun davranışları feminenlik değil, o zaman o ki zaten kendi videolarında da diyor ben o**yum diye. Ama sen gelmiş öyle bir savunmak istemişsin ki
Sen feminen diyemezsin ona. Var olmayan bir kelime var. Onu kullanmalısın.
Tamam, X olsun. Ne değişti? Onun davranışları mı değişti? O mu değişti? Ne oldu oğlum mesela, ne oldu? Tüm bu yorumların üstüne de kendisine bir video yapacağımı söylediğimde ise fark etmez ama diye bir cevap verdi. Bir cümlede ama varsa beyler bilin ki eyvah lan yedik. Dur şimdi son kozu kullanma zamanı der ve telif hakkı sahibi olduğumu bilmelisin yazar. Benim kanalıma gelip eleştiri adı altında yargılayıp sonra da uzun uzun yazdığın yazılara video çekmek istediğimi söylediğimde neden bir iki kesit koymama izin vermiyorsun? Ben söyleyeyim mi? Hatta dur direkt göstereyim.
Arkadaşlar çoktan söyledim, 50K olmadan gözümü göster. Crush'ın var mı? Ben neyim? Crush işte, bilirsin ya, hoşlandığın biri. Ha, belki. Kim olduğunu söylemezsen durmayız. İyi tamam. Benim hoşlandığımı düşündüğünüz kişiyi yoruma etiketleyin o halde. Ve belki 10.000 beğenide kim olduğunu açıklarım.
<laughs> Tamam, neden telif atarım dediğini şimdi daha iyi anlıyorum. Oğlum madem rezil olmak istemiyorsun, o zaman sormazlar mı neden bu videoları paylaşıyorsun? Şimdi diyeceksin değil mi?
Rezil olacak olsam neden YouTube'a atayım?
Çünkü kimse eleştirmiyor. Kendi kitlen.
Abi çok iyisin. Abi benim yorumumu da oku.
Falan diyor. Ama konu eleştirilmeye gelince götünüz 3,5 atıyor a**ına koyayım. Şimdi benim içeriklerimin yanı sıra ben senin bir videonu değil de neredeyse tüm videolarını izleyip hazırlıklı bir şekilde geldim. Birazcık da istersen senin istediğin tarzda konuşalım. Beyler şimdi 1K'da yüzümü gösteriyorum diyeceğim, tamam mı benim kitleye? 1K olunca da ama hazır mıyım deyip sadece gözümü göstereyim diyeceğim.
Sanırım yüzümü gösterme zamanı geldi. Şu ana kadar yaptığım videolarda hiç yüzümü görmediniz. Ama onlarca kişi göstermem için resmen yalvardı. 7500'de ismimi öğrendiniz, 10.000'de ise odamı tanıttım. Ve sanırım sıra yavaş yavaş yüze gelmeye başladı. Nasıl başlayacağım hiç bilmiyorum. Ama kararımı verdim. Süre sınırı yok. Eğer TikTok'ta 50.000'e ulaşırsak yüzümü göstereceğim.
Önce bir açıklama kısmına bakayım, ona göre tepki vereyim. İlginç, eğlenceli. Heh, tamam.
Çok eğlendim. Woohoo! Adamın gözü gözüktü lan. pngtuber bir insanmış.
Bu mu mesela senin hayata karşı bakış açın? Bana şimdi gelip de sakın şöyle bir cümle kurma. İzlediğim videolardan benim hayata karşı bakış açımı anlayamazsın. Anlarım. Çünkü çektiğim videolar ya seni yansıtıyordur ya da paranın köpeğisindir ki hayata karşı bakış açına tam tersi videoları çekiyorsundur. Ha bu arada seni aşağılamıyorum. Sadece hayata karşı bakış açın pek benlik değil. Ne de olsa pngtuber değilim değil mi? Mesela seninle aramızdaki bir diğer fark ne biliyor musun? Ben kitleme her zaman dürüst oluyorum. Onlardan hiçbir beklentim yok. Onları asla basamak olarak görmüyorum ve görmedim. Görmeyeceğim de. Ama senin her videoda kitlenden bir beklentin var. Dürüst değilsin. Utangaç mı yoksa yalancı mı? Dediğim gibi beni her şekilde eleştirebilirsin ama hiç videolarına bakıp kendini eleştirdin mi? Veya eleştiriyor musun? Şimdi bu Sivop benim videolarımı izlediğinde genelde çok fazla ana konuyu anlayamıyor ve bu konuda sorun yaşadığı için bu videonun ana konusu <laughs> neyse ya, benim kitlem zekidir. Sana mı anlatacağım? Bu arada pngtuber ne koyayım? Bugünlük benden bu kadar. Açıklama kısmından Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Böyle insanlara prim vermeyin. Adios.